Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben hem iyiyim hem kötüyüm.
Ne oldu?
Tercih edilememekle alakalı bir problemim var.
Kim tercih etmiyor seni? <laughs>
Hani var ya, beni sevdiklerim beni sevmez, beni sevenleri ben sevmem gibi. Hem ilişkilerimde, özel hayatımda hem de ailemde ama iş hayatımda fazla olmadı. İş hayatımda tercih ediliyorum. Zor olduğumu söyleyen de var, çok konuştuğumu söyleyen de var. Birçok sebebi var ama tercih edilmek istiyorum.
İlişkilerinde tercih edilmediğini mi söylemeye çalışıyorsun?
Tercih ettiğim kişilerin beni tercih etmesini tercih ediyorum.
O zaman. Öncelikle ilişkiler üzerinde çalışırken biz kendi üzerimizde çalışıyoruz. Aslında kendimizle olan ilişkimize bakıyoruz. Bu özel hayat olur, aile olur, arkadaş olur, fark etmez. Sen neden seni tercih etmeyen insanlara çekiliyorsun? Onu bir inceleyebiliriz. Bir de seçtiğin kişiler nasıl kişiler? Biraz oradan bilgi almak istiyorum.
Karakteristik bir özelliği var mı bilmiyorum ama çoğunun çok büyük bir ortak yönü var. İki yönü var. Bir kere hiçbiri Türk değil. Yani göçmen, Türk değil derken Türk vatandaşı ama yıllar önce bir yerlerden göçmüşler. Ermenistan, Bulgaristan, Makedonya. Diğeri de Akrep burcu olmaları. <laughs> Yani <laughs> böyle bir şey var.
Yani ben çok burçlar üzerinden gidemeyeceğim. Çok derin bilgilerim yok. Ama o burçların hangi özelliklerine çekiliyorsun söylersen daha iyi ayırt edebiliriz.
Sanırım biraz kendilerine özel sevdiklerinden dolayı çekiliyorum. Özel hissettiriyorlar ve biz bize özeliz. Bir dünya var dışarıda, bir sürü seçenek var ama biz böyle çok iyiyiz ya. Hani şurada yemek yiyoruz, burada bile özeliz. Bu ufak kırıntılar herhalde biraz.
Onlar sana seni özel mi hissettiriyor?
Evet, verdikleri az şeylerle.
Daha fazla senin istediğin şekilde şeyler vermiş olsalar ne olur?
Bunu bir kişi yaptı. Kendimden çok verdim orada.
Hayır, hayır, hayır. Karşındaki kişiler sana seni özel hissettirecek, senin ne istediğin varsa onları vermiş olsalar. Tam anlamıyla evet, ben ne veriyorsam onlar da onu veriyor. Hatta daha fazlasını veriyor dediğin bir ilişkin olsa ne olur?
Mutluluktan uçarım herhalde ya.
Mutluluktan uçacak olsan zaten yaratmış olurdun. İstediğin gibi bir ilişkiyi yarattın, istediğin değerleri görüyorsun, özeni görüyorsun ve her şey de mükemmel gidiyor. O noktada ne olur? Mutlu olurum gibi cevaplar olsaydı zaten şu an onu yaşardın.
Kendimi tamamlamış hissederdim ya. Tamamım artık derdim.
Yani şu anda eksik misin?
Evet.
Hiç kimse kendisiyle kendini tamamlayan birini istemez. Çünkü o onun üzerine yüktür. Herkes ayrı ayrı birer tam ve bir araya gelip ilişki. Yani eşitiz, eşiz, dengiz. Aslında eksik değilsin de sen öyle düşünüyorsun, öyle hissediyorsun. Ve sen böyle hissettiğin için de sana eksik olan, sana eksik hissettiren insanlar sana çekiliyor. Söylediğim şeyi
Evet evet, anladım. Anladım. Ama bu çok acı oldu be.
<laughs> yüzleştim diyorsun.
Bu biraz acıttı. Ne yapacağım peki?
Olduğun halinle seni seven insanlara çekileceksin. Şu anda muhtemelen o tarz insanlar sana çekildiğinde onlara bir böyle beğenmeme ya da bana göre değil tavrın olacaktır. Ama üzgünüm, yetersiz hissettiren insanlar, bu bir oyun. Zihninde kurduğun bir oyun. Senin yetersizliğini sana göstermesi için gelen. Tam tersine yeterli olduğunu hissettiğin yerlerde bulunmaya özen gösterip kendini oraya alıştıracaksın. Ya da günlük kendine yapacağın egzersizlerle yeterliliğini hatırlatacaksın. Meditasyonlar yapacaksın. Kendi enerjini yükselteceksin. Yani zihnin şu an yok yok odaklı olduğu için yetersizliklerinin peşinden gidiyor ve sana seni yetersiz hissettiren insanlar geliyor ki onlar da sana yetersiz gösteriyor. Onun yerine sen zihnini belli başlı egzersizlerle, meditasyonlarla sürekli takip edeceksin ve yeterli olduğunu kendi kendine göstereceksin. Yani ben yeterliyim. Hatta bunun için hani herhangi bir eylem şey değil, beynini buna ikna ettiğin noktada dışarıdan da bu yeterliliğin görülecek. O zaman yeterli hissettiren insanlar sana doğru çekilecek.
Antrenman yapmam lazım, alışmam lazım.
Hı hı. Çünkü şu an kaç yaşındasın?
34.
34 yıllık bir alışkanlığın var. Ben yetersizim inanç sistemin var ve onunla eş doğrultuda sistemde sana yetersiz hissettiren insanları getiriyor. Şimdi o alışkanlığı yıkmak için çarkı bir böyle yavaşlatman gerekiyor. Durdurman ve ben yeterliyime döndürmen gerekiyor. Bunu yapabilmek için belli başlı egzersizlerle, meditasyonlarla anda şu anda seçebilirsin. Sen gerçekten yetersiz misin?
Konuşmanın başında öyle girdim. İş hayatımda çok yeterliyim. Bunu da hissediyorum ama özel ilişkilerimde hissedemiyorum bu yeterliliği. Ve tercih edilmediğimi de düşünüyorum diğer yanıyla.
Ya yetersiz olduğum için tercih edilmediğimi ve daha çok bir şeyler yapmak zorundayım gibi hissediyorum.
Annenle ilişkin nasıldı?
Ben evden uzak büyüyen biriyim. Annemle hep özledik birbirimizi.
Beraberken nasıldı?
Çok severiz.
Annenin sana olan davranışları çocukken,
Çocukken bir yaşa kadar kötü, bir yaştan sonra iyi.
o kötüyü biraz açmak ister misin? İstersen.
Ben çocukken annemin babamın tarafını tuttuğunu düşünüyordum. Ve bundan dolayı da annemi sevmiyordum, kötü davranıyordum.
Babanın tarafını nasıl tutuyordu? Ne gibi durumlarda? Sana göre?
Onun sözlerini dinlediğini, benim sözlerimi ciddiye almadığını,
Senin sözlerini neden ciddiye, yani senin sözlerini ciddiye almama durumu seni nasıl hissettiriyordu?
ben yokmuşum gibi hareket ediliyordu. Yokmuşum gibi, silik bir tipmişim gibi.
Yani yetersiz hissettiriyordu diyebilir miyiz?
Evet. Evet, bir yanıyla öyle, evet.
Burada da annenin sana olan davranışını yetişkin hayatında da aynı onu gösteren modeller hayatına çektiğini görebilir miyiz?
Evet, oradan bakıldığı zaman gözüküyor. Ama sonradan annemle aram çok iyi oldu. O nasıl olacak peki? Yani o da bu şekilde değişecek mi ben sevgiyi kabul edince?
Hikayenin nereden geldiğini bilmiyoruz ki. Annen o zaman da belki seni tutuyordu. Yani belki bir olayla yargıladın ve inanç sistemini oluşturdun, yetersizim dedin. Sonra bu yaşına geldin ve annen seni gerçekte o yaşında da çok seviyordu. Ama biz kayıtlarımızı hani çocuk yaşımızda alıyoruz ya, o dönemde hangi olayı nasıl kaydettiğini bilmiyoruz. Ama bugün elimizde olan veri, sen ben ilişkilerimde yetersizime inanmışsın. Yani bu annenin sana seni yetersiz hissettirecek davrandığı gerçekliğini de elimize vermez. Bilmiyoruz. O anda annen belki bir işle ilgileniyordu, sana istediğin ilgiyi gösteremedi ve sen oradan o yargıya vardın. Babanla ilgili olan durumda belki gerçekten babanın söylediği şey haklı bir durumdu ama sen çocuk halinle annenin seni tutmasını istedin. O zamanı orada bu inanç sistemini oluşturarak aldın ve orada kaldı. Bugün sen olarak bu gerçek mi? Sen yetersiz misin? Ya da sana böyle hissettiren insanlar geldiğindeki gelecek hayatımızda olacak. Oralara neden sınır koyamıyorsun? Çünkü bu tarz insanlar enerji vampirleri. Çok da ilişkilerde tercih edilmeyecek insanlar. Bugün benim hayatıma geldiğinde ben döner arkamı giderim. Nasıl bir hayat bakış açısı var bir insana böyle davranıyor diye. Sen neden orada kalmayı seçiyorsun?
Alışkanlık, tanıdık yer değil mi?
Hı hı. Şimdi ayrıştırabiliyor musun? Hani hayatına bu tarz insanlar geldiğinde nasıl davranacağının kararını verebiliyor musun? Görebiliyor musun?
Evet, evet. Güzel bir farkındalık oldu bu.
O zaman süper.
Çok teşekkürler Gamze Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Siz de.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.